Short'a hızlıca ultiyle uçup
Biz çalalım, onlar oynasın.
kill almaya çalışacağım short'a hızlıca uçup.
Eğlenmeye hazır mıyız?
<laughs> Ben düştüm gene.
Güzel. Bunu vurduk. Bunu vurduk.
Spike A'da düştü.
Güzel. Diğerleri A F K mı? Bu da A F
Bir düşman kaldı.
Ee, bilmiyorum çünkü.
K. Tamam. Aa, diğeri A F K'ydı. Önümde gördüm. Aldık mı, kazandık mı maçı?
Bilmiyorum. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Clove'u niye düşmüyor peki?
Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Şu an Valorant'ta gerçekten çok ilginç bir sıkıntı yaşanıyor. Arkadaşımla öyle sakin sakin maç atıyorduk. Bir anda herkese düşmeye başladı. A F K kalmaya başladı. İlk önce arkadaşım düştü, sonra takımdan Jet düştü, sonra karşı takımdan birileri düşmeye başladı. Bir an artık öyle bir hale geldi ki ben de düşüyorum ve karşıdaki Brimstone'la bizim Clove bir ve bir atmaya başladı. İşin kötü tarafı şu, altı round'dan uzun süre A F K kalanlara belli bir puan cezası geliyor. Ve yine şöyle kötü bir taraf var ki bunu birçok kişi de yaşamıştır. Biz maçı kaybediyorduk bu arada. Kötü kaybediyorduk ve bu hata yüzünden de maçı kazandık. Yani ben A F K kaldın uyarısı veriyor. Bir de özür dilerim Riot Games yani. Pardon, istemeyerek oldu. Yani şu ana kadar gördüğüm en ilginç hatalardan biriydi. Yani oyuna girememe vardı. Sunucudan düşüp bir daha girememe vardı ama böyle girip düşme girip düşme bir de herkesin başına gelen bir durum ilk kez yaşandı herhalde. Şimdi de oyun içinden birkaç anda bırakayım. Gerçekten çok ilginçti. Kanala videosunu atıp da böyle birazcık öne ölümsüzleştirmek istedim. Bu arada Class Game'deki çekilişimiz devam ediyor. Ona katılmak için hem açıklama kısmındaki linkten hem de sabitlediğim yorumdaki linkten katılabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. O zaman geçelim. Oğlum Aysu.
He's on B long, I think. Right?
Adam konuşurken gene gitti ya.
<laughs> Ya gene düştüm, kafayı yiyeceğim.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
<laughs> Oha oğlum, karşını dört kişinin pingi oynamıyor.
Sıkıntı yok. Marş marş.
Şu an dört kişi düşmüş olabilir.
Olaya bakın düştüm ya.
Çanta yolda.
Bu arada çok saçma yani.
Çanta yolda.
Kalkıp da şu an benim bu oyunda ban yemem.
Spike A'da düştü.
Ben alt F dört atmıyorum sonuçta.
Söndü.
Bir düşman kaldı.
Bu sona kalan adamın da... Aa! Ben de düştüm.
O da mı düştü? Ha, sen de mi düştün? Sakinim.
Oğlum o yerde bir girdim, yerde iki tane orb var. Bizim çocuk gidiyor A F K'ları vuruyor.
Eee.
Bir düşman kaldı.
Mıhladım.
Ya oğlum böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
İmha et.
Oğlum adam olunca bütün oyunda yaşanması çok garip.
Oğlum bombayı çözerken düştüm. Oğlum bir girdim üç ve iki şu an maç ya. Maçın başlangıcı. Şu şeye bak. Şu tabloya bak.
Bir düşman kaldı.
Oğlum gene düştüm. Hay Allah'ım ya Rabbim. Aa geldim.
Birimin pingi oynuyordu. Birim oy oyunda olabilir şu an. Diğerleri A F K gösteriyordu.
Güzel.
Oy!
Geldim ve eli aldım.
Biraz soluklanalım kızlar.
<laughs>
Bir kişi vardı zaten.
Saçmalığa bak. Evet, evet. O da, onlar da shift'le haritayı geziyor. Herkes öyle şu an.
Fucking Brimstone.
Oyun döndü gibi ama bilmiyorum şu an onlarda sadece ya gene düştüm. Ha bir v birde bizimkiler bir v bir atıyor. on bir on bir olmuş. Bizde dört kişi yok.
Çok garip şeyler yaşanıyor şu an ya.
O onlar da iki kişi A F K şu an, bizim çocuk şeye gidiyor, vurmaya gidiyor. E ama haritada gözüküyor ki.
Ultim hazır.
Allah'ım Spike kurdu ya bir de ya. Ha I S O da <laughs> Allah'ım gene gitti ya, gene gitti. Bir el oynayayım bari de kazanabilelim ya. Short'a hızlıca ultiyle
Biz çalalım,
Bro, we are
uçup
onlar oynasın.
winning, so I, I guess I'm fine, bro.
kill almaya çalışacağım short'a hızlıca uçup.
Eğlenmeye hazır mıyız?
<laughs> Ben düştüm
Güzel, bunu
Nice, bro. Go, go for
gene.
Spike A'da
vurduk, bunu vurduk,
Be careful, the
düştü.
güzel.
Gekko is reconnecting.
Diğerleri A F K mı? Bu da A F
Bir düşman kaldı.
Ee, bilmiyorum çünkü.
K, tamam. Aa diğeri A F K'ydı. Önümde gördüm. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim Riot Games. <laughs> A F K kaldım uyarısı veriyor ya.
Kusura bakma ya.
Oğlum kaça kaçtan maçı çevirdik. Harry sırf bu bug yüzünden yendik, evet.
Yenmiş miyiz?
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?